Merhaba arkadaşlar, sınav dönemi yaklaştı malum. Şimdi Almanca dersi ikinci dönem, ikinci yazılı sınavına bakalım. Genelde okullar test yapıyor sınavları ikinci dönemde, ikinci sınavlarda. Ama tabii klasik yapanlar da olabilir ona göre. Şimdi biz bugün testmiş gibi ve sınavda çıkacak sorulara bakalım. Richtige Antwort aus diyor. Yani doğru cevabı seçin. Ich gehe ins Theater, yani in das Theater. Tiyatroya gitmek. Gehen gitmek demek. Yani yönelme anlamında bir şey arıyoruz. Im tiyatroda olur ancak. O da şöyle olur. Ich bin im Theater. Tiyatrodayım. In tek başına kullanılmaz çünkü Theater'ın artikeli das. Ims diye bir kullanım zaten yok. Yönelme anlamını bize ins veriyor. Ich gehe ins Theater. Buradaki S zaten das'ı bize veriyor. Was ist Hobby? Hobby ist Gymnastik. Hobinin artikelini bilmemiz gerekiyor. Her zaman artikelleri bilmek önemli. Das artikeli, o zaman aşağı bakabiliriz. Senin hobin ne? Benim hobim şu diyecek. Deins, meins diye bir kullanım yok arkadaşlar. Yani bu soru için yok en azından. Was ist deine, meine? Deine, meine artikel die ise olur. Ama artikelimiz das. Dein, mein olur tabii ki de. Was ist dein Hobby? Mein Hobby ist Gymnastik. Das da böyle kullanıyoruz. Deiner, meine da bu kullanım için yok zaten. Onun da artikeli ancak der olursa olur. Was machst du gern? Severek ne yaparsın? Ich gern Musik demiş. Müzik olduğuna göre dinlemek vesaire olacak. Fiillere bakalım. Spielen çalmak ya da oynamak. Höre dinlemek. Schwimme yüzmek. Reite ata binmek. Cevap tabii ki de ich höre gern Musik. Severek müzik dinlerim. Yalın pardon. Yalın halini de buraya yazalım. Fiillerin yalın haliyle ezberleyin arkadaşlar. Hören. Was machst du gern? Severek ne yaparsın? Ich immer Tennis. Tenis olduğuna göre oynamak olacak. Höre dinlemek, reite ata binmek, spiele oynamak, schwimme yüzmek. Ich spiele immer Tennis. Ben daima tenis oynarım. Bu fiilin yalın hali de spielen. Übersetzen Sie bitte Reiten, Klavier spielen, Schwimmen ins Türkisch. Bunları diyor Türkçe'ye çevirin. Reiten ata binmek, Klavier spielen, piyano çalmak, schwimmen yüzmek. Sırasıyla tabii ki arkadaşlar. Önce reiten ata binmeyi bulalım. Satranç oynamak, piyano çalmak, yüzmek. Evet, hemen D şıkkında bakın tek olan o. Bir ata binmek, iki piyano çalmak, üç yüzmek gördüğünüz gibi.
Übersetzen die Sportarten ins Deutsch. Yani bu spor çeşitlerini bu sefer Almanca'ya çevirin diyor. Yelkenli yapmak, araba yarışı, yüksek atlama. Şimdi bakalım. Hochsprung bir kere yüksek atlama. İlk o olamaz. İlk yelkenli yapmayı arıyoruz çünkü. Autorennen araba yarışı. Bu da ilk olamaz. Segeln evet yelkenli yapmak. D Segeln yelkenli yapmak. C ya da D. İkinci de araba yarışını. İkinci de ne? Autorennen. üç Hochsprung yani cevap C. Wie heißen die Schachfiguren? E, satranç figürlerinin ismini herhalde birkaç tanesini bulacağız. Die Dame, Vezir, der König, Şah. Tabii ki bunları sözlüğe yazdığınız zaman die Dame kadın, König kral olarak çıkacaktır ama satranç figürlerinde e, vezir ve şah olarak. Banane, Muz, Apfel, elma, Golf, Golf, das Badminton, Badminton, die Brille, gözlük, das T-Shirt, T-Shirt. Kannst du Hochsprung bla bla. Yapabilir misin diyor yüksek atlama. Şimdi bazı sporlar spielen oynamakla kullanılıyor. Bazıları da machen yapmakla kullanılıyor gençler. Hochsprung da bunlardan bir tanesi. Yüksek atlama oynamak olmayacak değil mi? Yüksek atlama yapmak. Bakıyoruz spielen oynamak, çalmak, gehen gitmek, machen yapmak, schwimmen yüzmek. Kannst du Hochsprung machen? Yüksek atlama yapabilir misin? Kann neydi? Ebilmek. Hochsprung machen, Eiskunstlauf machen, Autorennen machen, işte buz pateni yapmak, araba yarışı yapmak. Bakın bunlar machen'la kullanılıyor ama Fußball spielen, Volleyball spielen, Badminton spielen bunlar da spielen'la kullanılıyor. Bazıları machen ile, bazıları spielen ile. Eğer Fußball spielen, eğer Fußball spielen. Burada da e, şıklara baktığımızda können fiilinin çekimlenmesini soruyor. Können fiilinin çekimlenmesi önemli arkadaşlar. Bunu mutlaka yazalım. Özellikle klasik sınav olacaklar için kesin çıkar. Ich können fiili özel bir fiil, modal verb diye geçiyor. Ich, du, er, sie, es düzensiz, diğerleri düzenli. En önemlisi de ich ve er, sie, es aynı çekimleniyor. Ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt, sie, sie können şeklinde. Gördüğünüz gibi ich, du, er, sie, es düzensiz. Hatta ich ile Bir dakika gençler. Dolmadı. Ich ile er, sie, es aynı çekimleniyor gördüğünüz gibi. Tamam mı? Ich kann, er, sie, es kann şeklinde. Aynı renk olmadı ama olsun. Anladınız. Hemen bakalım eğer de ne kann. Können olmaz zaten. İlk başa bakmamız yeterli. Könnte zaten öyle bir kullanım yok. Geniş zamanda ve şimdiki zamanda. Eğer kannst olmaz. Du kannst. Evet, eğer iki cümlede de özne er olduğu için kann er Fußball spielen? Er kann Fußball spielen. Futbol oynayabilir mi? Futbol oynayabilir diyoruz. Wir Eiskunstlauf am Wochenende machen diyor. Burada da können fiilinin çekimlenmesi, çekimlenmesini arıyoruz. Buz pateni, hafta sonu buz pateni yapabiliriz diyeceğiz. Hemen bakıyoruz. Bakın burada gözümüzün önünde wir da können diye çekimleniyormuş. Fiillerin çekimlenmesini bilmek çok önemli arkadaşlar. Wie viele Felder hat das Schachbrett? Hmm, satranç tahtasında kaç tane kare vardır? Şu siyah beyaz e, kareler var ya, onları soruyor. Kaç tanedir? altmış dört tane gençler. vierundsechzig satranç oynayanlar bunu rahatlıkla yapabilir. Amaç şurada bunu bilmek. Felder o e, kareler demek. Gözünüzün önünde canlandırın. Siyah beyaz kareler var ya taşlar üzerinde oynattığımız onlar. Schachbrett de satranç tahtası. Wie viele Figuren gibt es im Schachspiel? Kaç tane figür var diyor satranç oyununda. Figürden kastı da taşlar yani. Kaç tane taş vardır diyor. Im Schachspiel satranç ta satranç oyununda. Kaç tane arkadaşlar? on altı tane weiß, on altı tane schwarz, yani on altı on altı otuz iki tane değil mi? on altısı beyaz, on altısı siyah olmak üzere otuz iki tane taş var toplamda. Du kannst Windskating überall machen. Sen Windskating neydi? Rüzgar kayağı, bu yerde yapılan außergewöhnliche Sportarten kısmında vardı. Alışılmışın dışında sporlarda. Wind, rüzgarla kayak yapmak ama denizde değil bu. Hmm.
Karada. Du brauchst, her yerde yapabilirsiniz diyor çünkü. Bakın überall. Du brauchst, brauchen ihtiyacınız var. Neye ihtiyacımız var? Skateboard ve bir kaykaya. Segel yelkene. Ball topa. Netz ağaya. Golfschläger golf sopasına. Tor kaleye. Strand sahile. Badehose mayoya. Tabii ki de buna ihtiyacımız var arkadaşlar. Kayak ve yelkenliğe. Das ist Burcu. Bu Burcu. Sie hat Hemd, Jeans. Yani onun gömleği ve jeans kotu var diyeceğiz. Burada sadece artikel bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemd'in artikeli das. Nasıl yazsak bunu? Dur şöyle yazalım. Das. Jeans'in artikeli de die. Ona göre şimdi bakacağız. Burada bilmemiz gereken çok basit bir şey var arkadaşlar. Derse bir demek için ein diyoruz. Die ise eine diyoruz. Bunları zaten dokuzuncu sınıfta öğrenmiştiniz. Das ise ein diyoruz. Das Hemd olduğuna göre ein diyeceğim. Die Jeans olduğuna göre eine diyeceğim. Böyle bir şık ayırıyorum. Yani ein eine olacak. Hangisinde var bu? B'de. Değil mi? Hoppa. Das ist Burcu. Sie hat ein Hemd und eine Jeans. Bir gömleği ve bir pantolonu var. Markiere was passt nicht. Hangisi uymuyor ona bakalım. Spiel, oyun. Spielen, oynamak. Bakın oynamak ne olmuş burada? İsim olmuş. En gelince fiil oluyor. En gitti, isim oldu. Tanzen, dans etmek. Schwimmen, yüzmek. Bu üçü fiilken bu üç isim. Was passt nicht? Yine hangisi uymuyor? Fahrrad, bisiklet, Gitarre, e, gitar, Computer, bilgisayar, lesen, okumak. Bakın hepsi nesneyken, isimken lesen bir fiil. Was passt nicht? Hangisi uymaz? Pullover, kazak, Hut, şapka, Buch, kitap, Schuhe, ayakkabı. Hangisi olmayacak? Pullover, Hut, Schuhe eş yani kıyafetken Buch bir kitap. Nesne farklı. Was passt nicht? Yine hangisi uymaz? Rot, kırmızı, kırmızı. Weiß, beyaz, braun, kahverengi, gehen, gitmek. Bakın üçü renk iken gehen bir fiil. Man kann in der Fleisch kaufen. Kaufen satın almak. Man pasif cümlelerde kullanılır. Kann ebilmek. Fleisch et.
Yani nereden et satın alınabilir? Genel bir soru. Bäckerei fırın, Metzgerei kasap, Buchhandlung kitapçı, Markt pazar. Metzgerei değil mi? Fleisch et alacaksam nereden alacağım? In der Metzgerei satın alacağım. Yani kasaptan. Man kann in der Bäckerei kaufen. Bu sefer diyor ki in der Bäckerei, yani fırında ne satılır? Fırından ne satın alınır? Ya da Bücher kitaplar mı? Fleisch et mi? Tomaten domates mi? Brezel bu küçük simit gibi bir şey, Almanlara özgü. Brezel. Was passt nicht? Hangisi uymaz? Achte Artikel, Singular, Plural. Dikkat edin diyor artikellerine, tekil ve çoğullara. Der Schal ne? Atkı, tekil. Die Jeans, kot, tekil de olabilir, çoğul da bir bakalım. Die Brillen, gözlükler. Bakın die Brille, bunun artikeli de bu. Gözlük iken die Brillen gözlükler, das T-Shirt, T-shirt. O zaman cevabımız ne arkadaşlar? Hepsi tekilken die Brillen çoğul olmuş. Was passt nicht? Yine aynı şekilde tekil çoğula dikkat edin diyor. Die Schale, bakın şal yukarıda tekildi, burada çoğul oldu. Bütün çoğulların artikeli die. Der Schalken die Schale olmuş. Bakın çoğul. Die Brillen, die Brille, die Brillen oldu. Die, das T-Shirt, die T-Shirts oldu. Çoğul oldu. Die Hose, pantolon. Ama çoğul olsaydı die Hosen sonuna ne getirecektik? Burada tekil. Diğerleri çoğulken bu tekil. Übersetzen Sie bitte gemustert, gepunktet ins Türkisch. Bunları Türkçe'ye çevirin diyor. Gemustert ne demek? Desenli. Gepunktet, punkt nokta demek zaten. Puantiyeli. O zaman desenli ve puantiyeli diyeceğiz. Hangisinde var? A. Diğerlerine de bakalım. Çizgili gestreift, desenli gemustert, kareli kariert, desenli gemustert. Übersetzen Sie bitte. Ben şunu altı alayım bir dakika. Hı. Gestreift, kariert. Burada da var zaten. Geçit, gestreift çizgili, kariert kareli. Hemen bakıyoruz hangisi? Çizgili ve kareliyi bulacağız. Çizgili ve kareli. B. Sayılar kesinlikle bilinmesi gerekiyor arkadaşlar. Sayılar basit. Mutlaka çalışın. üç yüz otuz demiş. Aynen böyle söylüyorsunuz. Önce üç yüz sonra otuz şeklinde. Dreißig sadece otuz demek. Dreihundertdrei. Bakın üç yüz buraya kadar üç yüz ama buradan sonrası üç. Drei.
Hundert, üç yüz, dreißig, otuz, üç yüz otuz, dreiunddreißig de otuz üç. Yani cevap C. Neunhundertneun ne? Neunhundert buraya kadar dokuz yüz. Buradan kalan ne? dokuz. Tamam. Yani dokuz yüz dokuzu arıyoruz. dokuz ne? Neun. Neunhundertneun. dokuz yüz dokuz. dokuz yüz neunhundert. dokuz yüz doksan neunhundertneunzig. Bu kadar gençler. Bir de aklınızda olsun. Bu sıklık zarflarını mutlaka bilin. En çok kullanılandan, yani en çok yapılandan en aza doğru yazdım. Immer daima demek. Meistens genellikle, oft sık sık, manchmal bazen, selten nadiren, nie asla. Bunlarla ilgili kendiniz e, cümle kurarsanız çok iyi olur. Sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Sorunuz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz ya da çekmemi istediğiniz başka bir video olursa yine yorum kısmına yazabilirsiniz.